Cem kardeşim atlama bak, seni seviyoruz. Seni sevenler var.
Abi hayır abi, atlayacağım.
Yapma Cem.
Atlayacağım abi.
Cem lütfen yapma.
Beni kurtaramazsınız abi. Artık benim işim bitti.
Gözünü seveyim bak, hayalimizi gerçekleştirdik. Amerikanya'ya kaçtık Cem.
Abi!
Hop taklaya geldi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farming Simulator macerasına Amerikanya tarlasında devam ediyoruz. İkinci sezonu çekiyoruz Cem.
Aynen abi. Bana yani şu kısa bir ara verdik. Bana cidden çok uzun geldi. Ama sonunda ikinci sezona başladık ve Amerikanya tarlasındayız.
Aynen abi. Ya aslında biraz daha uzatacaktım ben çünkü neden biliyor musun? Farklı oyunlara da yer verelim Cem.
Abi tabii ki ona da verelim ama mesela Portal bitti. Hem aramızı da verdik.
Aynen.
Ee, başka oyunlar da gelecek ama Farming'e de başladık.
Aynen.
Hem de Amerikanya tarlasında. Abi ben de hafiften bir heyecan var şimdi, yalan söylemeyeyim.
Abi vallahi bak şu an görüyorsun değil mi? Biçer döverimiz standart, kesici standart, küçücük bir şey. Biz bunu yirmi metresiyle çalışmıştık Cem.
<laughs> Abi nasıl garip geliyor değil mi şimdi şu yani?
Aynen, çok bayağı bir garip geliyor. Bakalım arkadaşlar.
İn oradan abi, o benimdir.
Hop buyur kardeşim.
O benimdir abi. Bu tarlanın ilk biçer döver şeyini ben yapacağım.
Yapıştır kardeş. Aynen, bu şerefi sana veriyorum Cem. Evet arkadaşlar, ilk biçer döverimizi tarlamıza yerleştirdik ve Cem çalışmaya başladı.
<laughs> Aynen. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Bakalım arkadaşların beğenilerine göre göreceğiz ne kadar özlemişler, ne kadar özlememişler abi.
Vallahi abi ben özledim bana soracak olursan. Hem de farklı bir tarlada çalışmak e, daha güzel olacak.
Aynen.
Yapmadığımız iki üç şey kalmıştı daha önceki sezonda sanırım.
Evet, bu sezonda onları da yapacağız Cem'cim. Biraz daha böyle kalifiye gelişeceğiz bence.
Aynı, aynen abi. Aynı zamanda bu sefer ben de kayıt alacağım. E, hani benim gözümden de izleyebilecek arkadaşlar.
Aynen. Evet arkadaşlar, bu arada Cem de full seri, yani ikinci sezonu tamamen kayıt alacak. Ee, Cem'in gözünden izlemek isterseniz de Garbarius kanalını ziyaret edebilirsiniz. Evet, ben Garbarius'a aboneyim abi.
Aynen öyle.
Ben çok seviyorum Garbarius'u. Cem, senin de abone olmanı tavsiye ederim yani.
Öyle mi diyorsun abi? Ben de o zaman ben de abone olacağım.
Aynen abi.
Tamam.
<laughs> Evet, yalnız adamı kendi kanalına abone edeceğiz.
<laughs> Aynen.
YouTube'da diyor ya abi, kendi kanalınıza abone olmaya gerek yok. <laughs> Abone ol şeyin üzerine geldiğin zaman.
<laughs>
Neyse abi, arkadaşlar bakalım ne kadar beğenecekler, ne kadar özlemişler göreceğiz abi.
Aynen.
Evet şimdi
Abi valla e, ben ilk sırayı tamamladım da ben bu biçer döverle bu tarlayı nasıl alacağım merak ediyorum. İşçi
gözünü seveyim, ben hemen onu satacağım ya.
abi, işçiye vereyim mi?
<laughs> Yok abi, sen işçiye verme, ben onu satacağım.
Bu tarlanın ilk işçisi.
Aynen. Şöyle yapalım, garaj diyelim. Hatta sen sen çalışırken satacağım abi.
Sen ne satıyorsun abi? Abi bir dakika, sen neyi satıyorsun?
Hop. Taklaya geldin değil mi?
Yo, bir şey gelmedim abi.
Satmadım abi.
Yo, çalışmaya devam ediyorum ben.
Satış başarısız oldu diyor abi.
<laughs> Abi öyle.
Seni çok pis satışa getirecektim Cem.
Yok abi, olmaz öyle iş.
Olmadı abi. Evet Cem, ben bankaya gidiyorum abi. Biraz böyle para çekeceğim.
Abi şu an ne kadar parayla başlattı bizi?
Cem, on bir bin euromuz var. Yalnız bak ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Ee, bu bölümde uzun bir tane biçer döverin önüne kesici alacağım.
Aynen.
Aynı zamanda bir tane de hem ekim hem de temizleme cihazı vardı ya.
Ondan mı alacaksın?
Aynen ondan alacağım kardeşim.
Abi şu an on bir bin euromuz var dedin değil mi?
Aynen.
Sen ne kadar kredi çekeceksin?
Abi iki yüz bini dayayacağım.
Abi gözünü seveyim, daha ilk bölümden bizi borca mı şey yapacaksın, sürükleyeceksin ya?
<laughs> Abi borç, borçlu başlayacağız yemin ediyorum. Sağımız borç, solumuz borç kardeşim.
<clears throat> Abi o zaman şöyle yapalım. İlk bölümden senden söz alayım. Ee, bana güzel bir en pahalı traktörü alacak mısın?
Alacağım kardeşim. En pahalı traktör senin olsun. Sıkıntı yok.
Yine bunu dedin ya, altmış bölüm bekleriz yine alman için ama hadi bakalım.
<laughs> Yok yok, bu sefer erken alacağız. Bu arada Cem, ben bir şey fark ettim. Bu haritanın tarlaları bayağı bir büyük ya.
Ne fark ettin abi? Abi şu ilk verdiği tarla bile yani inanılmaz büyük.
Aynen. Bu arada bizim traktörlerimiz farklı yerlerde de var. Oradan da olaya gireceğiz abi. Evet. Bu bölümde biz koyunculuk da yapacağız seninle birlikte.
Aynen, daha önce yapmamıştık, ona da gireriz abi.
Bu bölümde diyorum yalnız, bu sezonda.
<laughs> Aynen bu sezonda abi.
Öyle diyeyim. altmış iki bölüm oynadık arkadaşlar ya. Vay be.
altmış iki bölüm. Buna da altmış üç mü diyeceğiz abi, ne yapacağız? İkinci sezon birinci bölüm.
Ya abi bunda, bunda geliştiğimiz zaman olay bitecek yani. Baktık her şeyi alıyor, alabiliyoruz.
Aynen daha
Yani o konuma geldik. Ondan sonra bitecek.
abi şey e, peki başka harita yok değil mi oyunda?
Yok, e, sadece bu harita ve bizim bir önceki oynadığımız harita var Cem.
Belki o zamana kadar oyuna yeni harita hop, haritalar falan getirirler abi.
Aynen.
Öyle bir olay olursa tabii ona da oynarız. Onu da şey yaparız.
Gerçi harita modları falan var Cem'cim.
Ama ya amatör yapımları diyorsun değil mi sen?
Aynen. Amatör yapımlar.
Onları da oynamayız abi herhalde de. Yani bilmiyorum, ne düşünüyorsun?
Evet, onları onları yok ya. Hani belki şey gelir ya oyuna, hani farklı bir harita, farklı bir özellik gelirse.
Belki kendileri eklerse hani öyle bir şey yaparlarsa güzel olabilir.
Aynen.
O zaman oynarız evet.
Çok daha profesyonel olur kardeşim.
Aynen, ben bu arada devam ediyorum da bu ne yavaş alıyor be abi.
Gözünü seveyim.
Gözünü seveyim, bana güzel bir şey al.
<laughs> Sana on sekiz metre kesici alacağım Cem.
Abi on sekiz metre yetmez ya. Bir onu otuz altı yapabilir miyiz biz?
Gözünü seveyim, otuz altı metre yok ya abi oyunda.
Olsun abi, sen yap orada fabrikada.
<laughs> Özel imalat değil mi? Cem'e özel.
Aynen otuz altı metrelik Cem marka.
Vay be, bu traktöre tekrar bineceğim. Yani Bu kadar kısa zamanda bineceğim aklıma gelmemişti.
Hangi abi ne aldım bak bütün parayı <laughs> şey
Yok gözünü seveyim ya. Yok normal bizim şey var ya, traktör var.
bütün parayı yatırma abi bir traktöre.
Şöyle bu arada ben haritaya bir bakayım. Vay be, un değirmeni, bahçe merkezi, akşam yemeği var Cem. Seninle akşam yemeğine çıkalım abi.
Abi çıkalım olmadı da hani akşam yemeği yiyelim daha şey oldu abi.
Evet ya biraz dur.
<laughs> Hop.
Evet olay. Yuva kuralım. Akşam yemeğine çıkalım.
Aynen.
Ne oluyoruz lan falan.
Abi bu arada biçer döver doldu. Ben bunu ne yapayım?
Doldu mu abi? O zaman ben hemen onu toparlayayım ya. Şöyle yapalım. Cem'cim bir saniye geliyorum abi.
Ben bekliyorum, tarladayım.
Ya gözünü seveyim dandik dandik böyle römorklarla çalışıyoruz Cem ya.
Abi şimdi o büyük şeyi getiremeyeceksin değil mi sen? Büyük vardı ya Dorse kocaman.
Yok abi öyle bir şey yok. Bak küçük var bir tane.
Dur neredesin? Hah buradasın. Abi bu ne gözü? <laughs> Ya
Çöp tenekesinden imal ettim abi.
abi alışmışız zenginliğe, bolluğa.
Değil mi? Neyse en azından bak o kesici küçük.
Dur getiriyorum abi.
Kolay yanaşıyorsun.
Dur. <laughs>
<laughs> Birazdan yanaşamayacaksın ama büyük kesici alacağım.
Aynen, olumlu tarafından baktın olaya abi. Seni tebrik ediyorum.
Kesinlikle abi. Evet şöyle bir olaya girelim. Işıkları yakalım abi.
Yak abi, ben de yakayım ışığımı.
Bu arada Cem'cim, e, şimdi bu bölümde uzun kesici alacağım. Bir de bu hem eken hem temizleyen cihaz var ya.
Ee, ondan alacaksın.
Aynen ondan alacağım. İkisi şu an bizim işimizi görecektir. Başka da bir şey almayacağım abi.
Tamamdır. Abi o zaman ben ne yapayım? Bu biçer döveri bırakayım mı?
Sen onu bırak abi. Ben hemen onu satayım.
Burada bıraksam oluyor değil mi?
Aynen aynen bırak abi.
Tamam ben orada bıraktım onu. Ben de şu tab'dan bizim traktörlere bir bakayım.
Hatta şöyle şunu da sat gitsin abi. Bununla bir işimiz yok bizim. Hatta Pöttinger'i sat. Bugün kendimi çok Pöttinger hissediyorum.
Aynen ben de öyle.
<laughs> Oo bize bir tane bührer kitlemişler.
Ne bühreri abi.
Abi elimizde bir tane bührer traktör var Cem.
Ha kitlemişler derken parası bizden çıktı sandım.
Yok yok. <laughs>
Bu biçer döver nerede olacak abi? Daha doğrusu şeyi.
Şey de olacak, garajda olacak abi aşağıda.
Dur. Bir haritayı benim öğrenmem gerekiyor.
Kesinlikle abi. Şimdi kaç metreymiş? on nokta beş. on iki metre.
on sekiz, on sekiz olsun abi.
Ya gözünü seveyim on sekizlik yokmuş zaten. Bakayım mı? on üç nokta yedi var en büyük.
Abi o, al o zaman paramızın yettiğini al ya. Ne yapalım?
Abi on üç nokta yediyi çaktım.
on üç nokta yediyi çaktın. Nerede oldu o?
Şimdi hemen sıfırlayacağım. Şöyle yapalım.
Sıfırla.
Bir dakika teklici.
Ben bekliyorum. Herhalde burada bir yerde oluşacak o.
Tamam abi. Evet. Şöyle sıfırlayalım.
Hop geldi. Gel, geldi abi.
Evet. İkisi de geldi abi.
İkisi derken?
Ya bir de şey geldi.
Evet, şunu bir kapatalım. Şu ekme cihazından aldıydım ya Cem. O gelmiştir. Evet.
Ha aynen. Oo kocaman.
Sen kaptın mı abi? Senin cihaz onu biraz zor çalıştırır yalnız.
Abi kaptım da bunun sol tarafında bir direk gibi bir şey var. O ne işe yarıyor?
Onu X'le kapatıyorsun ya. Onu normalde traktörle falan taşımak için galiba.
Biçer döveri katlı, biçer döveri.
Hani traktör değil de farklı bir cihaz galiba. Aynen katla abi onu.
Ha tamam o aynen aynen. O işe yaramıyor değil mi?
Evet abi. O yani o taşımak için sadece.
Ha iyi bari tamam.
Abi ben ekim cihazını aldım. Hemen buradan refil yapacağım. Ne ekelim Cem? Kanola ile başlayalım mı? Ne diyorsun?
Ee, kanola mı diyorsun abi? Kanola aynen kanola iyidir ya. Kanola ile başlayalım.
Aynen yapıştır kardeşim.
Şu anki para durumumuzu söyler misin abi?
elli iki bin ve gittikçe düşüyor.
Tamam gayet güzel. <laughs> Gittikçe düşüyor.
<laughs> Evet, şu an depoyu dolduruyorum. Vay be Cem, özlemişiz ya.
Aynen abi ya. Bir de bana sor yani.
<laughs> Evet, yapıştır.
Şuradan şöyle.
Cem sonunda Amerikanya'ya kaçabildik ya, ne diyorsun?
Abi Amerikanya'ya kaçtık ama buradan da artık nereye kaçacağız onu da Allah bilir yani.
Buradan da artık eve kaçarız abi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Şimdi şöyle bir sola dönelim. Cem sen ne yaptın kardeşim? Başladın mı çalışmaya?
Abi ne diyor? Önce aracı açmanız gerekiyor. Biçer döver. Biçer döver aç. Ha tamam oradan kapatmışım ya.
Aynen.
Ne oldu olmadı mı? Oldu şu an tamam.
Oldu kardeşim.
Of be işte bu abi.
Değil mi? İşte bu kardeşim. Kontrollü gelişeceğiz.
O neydi öyle ya? Cücük gibi yapıyorduk.
Kon Aynen. Kontrollü gelişeceğiz Cem'cim. Çok fazla para harcamadım.
Aynen.
Bak iki tane cihaz aldım. İkisi de bizim şu an iş hızımızı bayağı bir artıracak.
Abi çok para harcamadım diyorsun da iki yüz bin euro borcun altına girdik. Farkındasın değil mi?
Abi biliyorum, gözünü seveyim. Niye hatırlatıyorsun ya?
E, hatırlayacaksın abi.
Abi en kötü yani borcumuz var. Ne inkar ederiz ne de öderiz kardeşim. <laughs> Evet şimdi. Vay be Cem. Güzel bir şekilde çalışmaya başladık. Bak takır takır görüyor musun? Pro bir şekilde girdik olaya.
Bu arada biz aynen öyle şey yapmayacağız değil mi? Ee, ne onun adı? Balya.
Balya yapmayacağız şu an için ya. Çünkü balya cihazımız yok.
O zaman buraları düzensiz yapıyorum abi. Çok şey yapmıyorum. Dümdüz yapmaya uğraşmıyorum.
Şeyi de kapatabilirsin gerçi ya.
Neyi?
Ee, Ö tuşuyla mı O tuşuyla mı ne kapanıyordu ya o. Solda aynen aynen onu kapatabilirsin istersen.
Ha arkadaki şey mi? Abi kapatayım mı o zaman? Kapatayım hadi bakalım.
Kapat gitsin ya. Saman yığını etkinleştir var orada.
Aynen aynen kapattım zaten.
Aynen.
Evet, güzel bir şekilde kanolamızı ekiyoruz arkadaşlar. Ve olayımıza ilk bölümle güzel bir şekilde başlıyoruz. Hadi bakalım ne olacak? Başımıza <laughs> neler gelecek? Hep beraber göreceğiz abi.
Abi yani aslında şöyle bir durum var. Hani biraz öğrendik neyi nasıl yapmamız gerektiğini. En azından kendi adıma konuşayım.
Aynen aynen öğrendik ya.
Evet.
Arkadaşlar çok yardımcı oldular ama Cem.
Aynen ya, o sayede o yorumlarda neler nasıl yapılır, işte nereye gidilir falan filan.
Aynen.
O sayede biz de işi kaptık abi.
İşi kaptık artık Amerikanya tarlasında biraz da pro takılacağız yani.
Aynen.
Cem aslında var ya, ben parayı harcamışken asıl şey de alayım ya, ilaçlama makinesi var ya, ucuz onlar. Biraz hasadımız fazla olsun ya, ne diyorsun?
Abi yani tamam, istersen al abi sen.
Aynen aynen, ondan da bir tane alayım. Bührere de kitleyeyim abi onu.
Bu arada şey doldu.
Doldu mu abi? Bak römork orada, oraya boşaltabilirsin kardeşim. Hayırlı yolculuklar.
Hayırlı yolculuklar abi.
<laughs> Evet. Güzel bir şekilde toparlıyoruz. Arkadaşlara söz verdik. Dedik ki tatil bitmeden farming'e başlayacağız dedik ve biz sözümüzü tutuyoruz artık.
Aynen. Başladık.
Gerisi sizde arkadaşlar.
Aynen abi. Biz başladık artık yani.
Aynen. Evet, şöyle bir devam edelim. Yalnız sen çok şey almışsın kardeşim.
Sen ne yapıyorsun abi orayı?
Dengesiz almışsın.
Yo ben çok şey almadım abi. Sen niye öyle dedin ki şimdi?
<laughs> Baksana gözünü seveyim. Böyle düz gidiyordun, sonra taklaya geldik.
Abi bu arada römork doldu. Onu bir boşaltabilirsen ellerinden öper o iş.
Tamam abi, ben onu halledeceğim hemen.
Hop sen neyi temizliyorsun abi? Şeyleri temizleme bak.
Yok yok, onları temizlemiyorum kardeşim. Ya Cem, biz pro olduk, gözünü seveyim, bana şöyle şeyler söyleme ya.
<laughs> Aynen.
<laughs> Şu aradan girelim ya, neyse tamam. Evet, güzel bir şekilde ilerliyoruz. Ee, bu sezonda koyunculuk yapmayı düşünüyoruz. Aynı zamanda farklı işlere de gireceğiz. Gerçi altmış iki bölüm bayağı bir iş yaptık.
Ya bayağı bir iş yaptık. Ee, illa aynılarını yapmak zorunda kalırız ama farklı olan her şeyi de yapmaya özen gösteririz abi.
Yani kesinlikle. Evet, şöyle bir devam edelim.
Ya işte bu upuzun biçer döver olacak. Böyle şakır şakır alacak.
Değil mi? Böyle tarla kadar olacak değil mi Cem? Artık yani sen de biraz yani ufakat da civcivler yesin kardeşim.
A- aynen. <laughs>
O kadar biçer döver mi olur ya?
Abi aynen bak tarla kadar olacak.
<laughs>
Hadi tarlanın yarısı kadar olsun en kötü.
Tek seferde, iki seferde alacaksın değil mi?
Aynen gideceksin geleceksin tarla bitecek abi. Bunu ben mi düşüneyim?
Evet abi. Tembelliğin kitabın şeyini yazdın yani. Nobel ödülü alırsın yani tembellikte abi.
Evet şimdi bizim gerçi depomuzda hazır buğday, kanola falan var ya. Bir ara satarız onları da.
Var mı?
Biz şöyle bir depoyu fullleyelim ya bu sefer.
Aynen. Fullleyelim abi. Zaten bu tarladan bayağı bir dolar depo.
Aynen kesinlikle. Hop abi durdum. Yapıştır. Evet abi boşaltalım. Güzel ya, bu harita biraz daha havadar geldi bana.
Aynen, bir geniş değil mi abi böyle?
Aynen. Ya gerçi bu haritaya başlamadan önce birkaç arkadaş yorumlarda yazmıştı. Hani bu harita karışık falan dediler. Yok abi ya, o kadar da karışık değil. Gayet güzel bir harita ya. E,
Olsun abi, biz yine öğreniriz ya, o sıkıntı olmaz.
aynen aynen sıkıntı yok. Ben bunu boşalttım abi. Doldu mu?
Sen onu boşalttın mı? Yok, daha da olmadı.
Abi şöyle bir olaya gireceğim. Gel bakayım taklici. Şuradan ben bir ekmeğe başlayayım abi.
Sen ne ekiyorsun abi?
Kanola abi.
Kanola ekeceğiz değil mi?
Aynen.
İyi bari.
Evet, kanolamızı şu şekilde ekiyoruz.
Bu arada bu doldu abi. Römork ha, tamam orada.
Evet, elemana kilitledim ben kardeşim.
Abi dur, daha ilk bölümden.
<laughs> Aynen ya, şuna baksana.
<clears throat> Bakalım bu tarlanın e, ya da Amerikan işçileri ne derece şey.
Değil mi? Bu Amerikanyalılar ne ayak kardeşim?
Hani bizim daha önceki tarladaki durumu biliyorsun, işçilerle olan benim şeyimi.
Aynen o İsvi İsviçre'deydi. İsveç'te miydi abi? Bornholm.
Galiba İsveç'teydi abi. Burada bakalım nasılmış durum.
Aynen. Onlar tembeldi, bir de çok para alıyorlardı Cem.
Abi burada da artık yani.
Oo mis gibi abi. Görüyor musun bak. Resimden çoğaltmışlar bunu. Paint'le çizmişler.
Dur abi, geleyim yanına.
<laughs> Evet, güzel bir şekilde çalışıyoruz abi. Oldun mu boruyu?
<laughs> Abi şu an alıyorum yani, bakalım.
Aynen. Yapıştır.
Bu hallettim ben bu işi.
Evet abi, hallettiysen sıkıntı yok. Elemana kilitledik. Tamam lan ver tamam. Saati bir şey saniyesi bir dolar alıyorsun zaten. Bırak şuradan.
Bunlar da mı aynı şekilde abi?
Aynen koftiden çalışıyorlar ya.
Ya bırak şunları, iş verme abi. Be- Beni yine sinirlendirecekler bak.
Değil mi? Dalacağım kafa göz.
Yani hala o diğerlerine olan sinirim geçmedi. Bu bu bölümde ya da bu sezonda beni çıldırtacaklar abi.
Değil mi?
İneceğim biçer döver ya da biçer döverle adamı böyle ezeceğim falan.
<laughs> Abi gözünü seveyim şu yandaki tarlanın büyüklüğüne bak ya.
Dur abi, geleceğim şimdi.
Ya bir ülkenin yüz ölçümü kadar büyük neredeyse. Şuna bak.
<laughs> O kadar da abartma da hani.
Abi Amerikanya'yı komple tarlaya çevirmişler bence.
Abi on beş numaralı tarla da upuzun ya.
Aynen çok uzun ya. Çok büyük tarlalar bunlar.
Bunlar biraz bizi çalıştırmaya şey yapacak artık, kastıracak.
Abi işçiye kitleriz ya para poh olduğu zaman.
Aynen, para poh olunca abi işçi ekipleriz, onlar halleder.
Aynen. Sıkıntı yok.
Evet, güzel bir şekilde olaya girdik Cem'cim.
Aynen. Biraz şöyle. Abi baksana dağ tepe her yer tarla ya.
Abi her taraf diyorum ya sana, Amerikanya'yı komple tarlaya çevirmişler.
Aynen.
Demişler ki Amerikanya'yı biz ne yapalım? Tarla yapalım.
Aynen. En güzel fikir zaten abi.
<laughs> Yani bizim umduğumuz gibi çıkmadı Amerikanya yalnız. Her yer tarla abi.
Biz şeye bekliyorduk böyle gökdelenler olacak işte.
Aynen abi, New York'ta takılacağız falan.
Değil mi Farming Simulator'da?
Çiftçiler barında falan.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet, şöyle bir ekelim abi burayı da.
Bu da doldu abi. Ben bunu gideyim. Hop şöyle hafiften laglar oluyor.
Sen onu boşalt kardeşim. Ben de şöyle ekime devam ediyorum. Evet, yapıştır.
Ama bu römorku da bizim yakın zamanda büyütmemiz lazım abi.
Abi bir ton cihaz, daha ne cihazlar alacağız ya. Kafanı yorma sen yani.
Şu an yüzde yetmişte. Bu yüzde otuzda.
Rö- Römork doldu mu kardeşim?
Birazdan dolacak abi. Ben de onu bekliyorum.
Tamam.
yüzde doksan bir, doksan iki, doksan üç. Hadi oğlum. Abi doksan sekizde ben bunu boşaltmaya gidiyorum ya.
Aynen aynen. Sen onu boşalt. Hatta ben şunu şöyle işçiye bir kilitleyeyim. Ben de biraz biçer döverde takılayım bakayım ya.
Aynen sen onda takıl, ben de şunu gidip boşaltayım.
Özlemişim abi biçer döver kullanmayı. Geç içeri. Yalnız var ya, sağa solu görünmüyor ya.
Sen kokpitten mi kullanıyorsun abi?
Aynen.
Ben kokpitten o işi beceremiyorum ya. Özellikle biçer döveri.
Aynen, ben de şu an biraz kaçırdım. <laughs> Sol taraftan.
Ha. Abi ama iyi çalıştık ya bak. Daha ilk bölüm ama cidden güzel çalıştık.
Aynen. Aynen, çok güzel çalıştık ya.
Ben bir geleyim senin yanına doğru.
Gel abi, sen benim yanıma doğru gel. Ben de şunları bir toparlayayım ufaktan. Güzel bir şekilde olaya giriyoruz artık. Bakalım arkadaşlar ne kadar özlemişler, göreceğiz abi.
Aynen abi.
Şöyle uyarı ışıklarımızı da yakalım. Home tuşuna basarak uyarı ışıklarımızı yakıyoruz. Yakmayanları ne yapıyoruz Cem? Uyarıyoruz.
Uyarıyoruz abi. Ben yakmadan geliyorum üstüne doğru.
Aynen. Geldin mi abi?
Hop.
<laughs> Evet abicim. Evet Cem'cim, ne yapalım? Dilersen videomuzu burada noktalayalım.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar, ikinci sezona başladık. Bakalım bu sezonda nelerle karşılaşacağız. Hep beraber göreceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.